Elbette kıskanırlar. Sonuçta anne babanın ilgisini ister çocuklar ve eğer bir çocuğa ihtiyaçlarından dolayı olabilir, dönemsel olarak olabilir, daha fazla ilgi gidiyorsa kardeşler birbirlerini kıskanırlar. Çok doğal, yaşama dair bir durumdur bu. Peki ne yapmalı? Her çocuğun farklı ihtiyaçları olduğunu, farklı dönemleri olduğunu çocuklara anlatmak gerekir. Örneğin eve yeni bir bebek geldiyse elbette fiziksel olarak onun bakımına daha fazla zaman harcanır. Ancak diğer kardeş, abla, abi diyelim, bir takım zamanları alabiliyor olması gerekir anne babadan. O zaman nedir? Anne babanın ilgisidir. Oyun oynayabilmek için diğer çocuğa ayırdığı zamandır. Kardeşin kardeşi kıskanması erken çocukluk döneminde de olur, çocukluk döneminde de, ergenlik döneminde de olur. Ancak ergenlik döneminde kardeş kıskançlığı nispeten azalır. Çünkü ergenin artık başa çıkma becerileri çok daha gelişmiş durumdadır. O nedenle daha az kıskanır hale gelmesini umarız normalde.